Dokuzunda özellikle kadınlarda D vitamini düşük çıkıyor. D vitamini düşük olursa göbek ve belde yağlanma, unutkanlık, Alzheimer riski, sık hastalanma, sık nezle grip olma, kemik erimesi, bin tane şeyi var. bir liralık, iki liralık bir D üç ampul veya şey senin hayatını kurtarabilir. Yapacaksın, kan vereceksin, D vitaminine baktıracaksın. Bir anda kendine geliyor. Yüzlerce hastamdan teşekkür aldım. Halsizim, ruhen iyi değilim, kemiklerim ağrıyor, sık hastalanıyorum. üç liralık bir D üç ampulle bir inek pat kendine geliyor. Keza B on iki, unutkanlık, kansızlık ve Türk ırkında daha gençsiniz ama elli yaşından sonra ağız yoluyla B on iki emilmiyor. O yüzden ben mesela özellikle zayıflama hastalarımı veya şey ayda bir Dodex iğne yaptırırım. Yani B on iki iğnesi yaptırırım veya dil altı şeyleri var. B on iki de çok önemli. Hafıza, kansızlık, ağrılar gibi. Mutlaka B on ikinize ve D üç vitamininize baktırın. Eksikse tamamlanmalı. Boşu boşuna diyet yaparsın. Boşu boşuna işte kemiklerin ağrır. Boşu boşuna halsiz olursun. Ve depresyona kadar koruyabiliyor ve göbek ve belde de yağlanma yapıyor.